Neyse biz gidelim. Hadi. Görüşürüz.
Güle güle.
Ne oldu?
Hiç. Ali'nin dediği kadar varmış. Baksana kızları sıraya dizmiş çocuk.
Allah Allah, kıskandın mı?
Yok canım, ne kıskanacağım.
Ben bilmem.
Ya aşkım yapma. Canım.
Mineciğim, gelebilir miyim yavrum? Sana bir şey anlatacağım. Ama aramızda kalacak. Asla bu odadan çıkmayacak. Liseye başladığım yıl yanımızdaki eve birileri taşındı. Kasım'ın 25'iydi, hiç unutmuyorum. Abimle çıktık evden yürüyoruz. Kafamı bir çevirdim. Göz göze geldik. Nasıl kızardıysam abim tuttu kolumdan çekiştire çekiştire götürdü beni. Adı Mustafa'ydı. Sonra bir sabah karşılaştık tekrar. Yanıma geldi. Birlikte yürüyebilir miyiz dedi. Başladık yürümeye. Ve biz böyle her sabah evden çıkıyoruz. Okula gidiyoruz. Şimdi diyeceksin ki niye bunları bana anlatıyorsun? Çünkü ömrümün en güzel günlerini onunla yaşadım ben. Hayallerimi onunla kurdum. Her şeyin ilkini onunla yaşadım. Sonra bir sabah haberi geldi. Babasıyla yüzmeye gitmişler. Babası geri geldi. O gelmedi.
Tam 2 yıl. Evet. Tam 2 yıl. Ağladım. Ağladım. Hep ağladım. Sonra Osman Bey'le tanıştım. Evlendik. Nur doğdu. Sonra sen doğdun. Eğer devam etmeseydim, bir daha hayatıma hiç kimseyi sokmasaydım, senin gibi güzeller güzeli torunum olmayacaktı. Nur olmayacaktı. Vakti gelince sen de devam edeceksin biliyorum. Bir gün yine seveceksin. Onunla bir hayat kuracaksın. Bir gün anne olacaksın. Belki sen de onu benim gibi yanına oturtup ona Deniz'i anlatacaksın. Sakın umudunu kesme güzel kızım. Sakın. Konuşmak istersen ben hep buradayım güzel kızım.
Aslı?
Canım.
Ne yapıyorsun?
Hiç. Eşeğe bakıyordum.
İlk defa mı görüyorsun?
Yok, bizim evde de var bir tane.
Yok canım. Ben sana göstereceğim eşeği şimdi.
Yakalarsan gösterirsin.
Atakan nerede kaldınız ya? Kaç saat oldu? Birazdan müşteriler gelecek, yetişemeyeceğim. Tamam Atakan konuşma. Ağzın işleyeceğine ayakların işlesin hadi. Kaç saat oldu? Yok hala un alıyorum, şeker alıyorum. Nasıl ya?
Lemancığım bir karar verebildin mi?
Biz konuştuk Burak Bey'le. Şartlarımı söyledim. Kendisinde bir itirazı yok sanıyorum.
Aynen öyle. Bundan sonrası imzayı atmaya kalıyor. İsterseniz hemen notere gidip o işi aradan çıkarabiliriz.
Olur, tabii.
O zaman ne diyelim? Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Günaydın.
Günaydın yavrum.
Bir şey yapmışsın.
Hiçbir şey yemiyorsun. Belki bir şey görünce dedim. Oh! Kan gelsin yüzüne biraz.
Ayşe Hanım, Ayşe Hanım buldum, buldum.
Neyi buldun yine?
Çilliyi buldum.
Çilli ne ya?
Tavuklardan biri. Dünden beri ortalıkta yoktun. Neredeymiş peki sordun mu?
Sormadım ama gizli gizli takip ettim. Arka bahçeye kaçmış. Orada tahtaların arasına saklanmış, kuluçkaya yatmış.